8'de gelip denizi, tesisimizi kullanmaya başlayabiliyorlar. Gelip yöresel kahvaltı çeşitlerimiz var. Arzu edenler için fit kahvaltılarımız, öğlen handmade hamburgerlerimiz, pizzalarımız mevcut. Bununla birlikte akşam canlı müzik programımız var. 8'de başlar, gece 1'e kadar devam eder. Şöyle özetleyeyim, misafirimiz saat 8'de gelip gece 1'e kadar burada eğlenceli, güzel bir vakit geçirebilir. Misafirlerimizin tercihine göre şezlong ya da yatak ya da özel VIP localarımızdan faydalanabilirler. Şezlonglarımızdan faydalanacak misafirler kişi başı 200 TL, yataklarımızdan faydalanacak kişiler 1000 TL, localarımızdan faydalanacak misafirlerimiz de 3000 TL ödeyerek, localarımız 8 kişilik bu arada, bunu da belirteyim, ödeyerek tesisimizde sabah 8'den akşam 7'ye kadar sahilimizi kullanabilirler. Fiyat skalası yerlerin İşletmelerin durumuna göre değişiyor. 150 liradan 200 liraya kadar kişi başı şezlonglar fiyatlandırılıyor. Yataklarda 750 ile 1000 TL arasında. Bunu da bir aile 4 kişi rahat kullanabiliyor yatakları. Şezlonglar tek kişilik. Localarda 2000 lirayla 3000 TL arası sahil bandında fiyatlandırılıyor. Sahili kullanmak isterse bir kişi tek başına minimal maliyetten gidersek şezlong, kahvaltı, öğle yemeği diye düşünürsek ve içeceklerini 1000 TL'ye onu burada misafir edebiliyoruz.
Sabah 8'den gece 2'ye kadar.
Hayır, sadece denizi kullanabiliyor. Tabii akşam canlı müzik bölümümüz var. O tarafa geçtiği zaman da tek başına.
Bu maliyet ne kadar artar? 1000 liranın üzerine ne eklenir?
Artı 1000 daha olur.
2,5 haftalığına geldik. 2 haftadır buradayız. Pazar günü dönüyoruz. Günlük 2000-2500 eşimle beraber. Şezlong'da daha fazla rahat ediyoruz. Yatak da kullandık. Ama burada istediğimiz gibi şemsiyeyi kapatabiliyoruz. İstediğimiz gibi şezlongları çevirebiliyoruz. Onun için daha fazla tercihimiz şezlong.
Sabah geliyoruz denize işte sahile. Çok güzel akşam 5-6'ya kadar. Ondan sonra gidip duşumuzu yapıp akşam yemeğine bir yere, her gün başka bir yere takılıyoruz.
Valla nasıl geçsin? Kahvaltı yapıyoruz, dışarı çıkıyoruz, eğleniyoruz, denize giriyoruz bol bol. Valla günlük şöyle diyeyim, 3500-4000 civarı harcıyoruz yani.